Sevgili dostlar, turlarımıza devam ediyoruz. Burada yine bir yerli firmamız. Benim TÜYAP fuarında da görüp detaylı inceleme fırsatı bulamadığım karavan firmalarından bir tanesi. Ki bu firmamızın bir başka özelliği de var açıkçası. <laughs> Hemşerilerime ait bir firma. Çorumlu hemşerilerimizin yaptığı bir imalatı sergiliyorum ben şu anda size. Ama gerçekten başarılı bulduğum dokunuşlar var. Onları da tek tek göstermek, tanıtmak isterim. Ve firma yetkilimizle de bir sohbet yapmak isterim. Açıkçası hani ne derler, standartları zorlanmış bir karavan. İşçilik ve inovatif dokunuşları biraz sonra karavanın içini gezdikçe sevgili patronumuzun bize vereceği ek bilgilerle göreceğiz, öğreneceğiz. Merhabalar, hayırlı işler.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz Ankara'mıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Özellikle bir Çorumlu olarak hoş geldiniz diyorum. İki defa hemşerim olarak gurur duydum sizinle. Bize böyle bu aracı kısaca bir tanıtır mısınız rica etsem?
220. Tabii biz bu araçta banyoyu, tuvaleti arka tarafa aldık.
Evet, onu görüntüledim.
Banyoyu, tuvaleti arkaya aldığımız için aracın içerisi çok ferah bir kullanım alanımız oldu.
Arkada karşılıklı hem oturma grubu hem yatak olabilen bir ünite.
Evet. Evet, aşağı çekyatlarımız yatak olabiliyor. Normalde ortada bir yemek masamız var. Fuar sebebiyle onu dışarıya aldık.
Mobil bir masa, evet.
Evet, esas bu aracımızda farklı gösterebileceğim size.
Tavanda gizli duruyor zaten.
Gizli bir yatağımız var. Bu yatak 150 santim eninde, 190 santim boyunda viskolu bir yatağımız var. Karavanlardaki süngerlerde yatmak zorunda değiliz bu araçta.
Bu arada sözünüzü kesmiş gibi oluyorum.
Visko bir yatakta.
Çok özür diliyorum. Şu aracın tavana doğru daralan yapısından dolayı yanlarda oluşan boşluğu görebiliyor musunuz sevgili dostlar? Yani 150'lik yatağın yanında dahi boşluklar oluşuyor. Bende mikrofon var. Teşekkür ederim. Dolayısıyla yani bu açıkçası çok inovatif bir dokunuş. Bu daha önce denendi, sınandı, amatörce yapan arkadaşlarımız oldu. Ama olsun, hepsinin de tabii ki sektöre kattığı değerler var ama firmamız bu işi biraz daha geliştirerek ciddi bir şekilde dokunuşlarını katmış işin içerisine. Ben çok beğendim bunu. Bir de kaldırabilir miyiz tekrar?
Bu yatak şu anda 3 noktadan kilitlendi. Halatlar üzerinde durmuyor. Artı yanda 2 tane havalandırma camımız var. Ferahlığı da ön planda tutuyoruz. Yatağın yanlarında ceplerimiz var. Cep telefonunuzu orada şarj yapabiliyorsunuz. Başucuna koyabilmeniz için bazı ceplerimiz var.
Evet.
Yatağı kaldırayım size.
Evet, bu arada yatak dolabın üzerindeki standa bastığı için de orada ciddi bir tabii yükü absorbe ediyor. Dolayısıyla askılardan kalkıyor.
Arkadaki çekyatımızı da şöyle göstereyim. Tekerlekli bir sistemi var. Çekiyorsunuz, karşı sırtlığı düşüyor.
Otomatik düşüyor.
Bu sayede o minderi alın, buraya koyun, masayı çevirin. Onlarla uğraşmıyoruz. Çok basit bir şekilde çekip itiyoruz. Dolaplarımız gizli kulplu. Buradan basarak açıp kapatıyoruz.
Oo.
Hafele menteşe kullanıyoruz.
Çok güzel.
Aracın içerisinde kullandığımız bütün ürünler birinci sınıf ürünler.
Evet, bu açıkçası benim ilgimi çekti bu bas çek, gizli bas çek olayı çok şık. İlk defa gördüm ben de.
Aracın içerisinde kullandığımız ledlerimiz birinci sınıf, gene nokta nokta göremezsiniz, belli olmaz.
Çok başarılı. Evet.
Aracın kumaşı Alcantara dediğimiz bir kumaş, birinci sınıf bir kumaş.
İz yapmayan.
Evet. Derilerimiz gene birinci sınıf. Dikişlerini falan yakından gösterebilirseniz. İşçiliğimiz birinci sınıftır.
İmalat Çorum'da değil mi?
İmalat Çorum'da renkler kişiye göre, zevkine göre değiştirilebiliyor.
Tabii ki. O kupon imalatın olmazsa olmazı.
Mimarımızla birlikte değiştirebiliyoruz. Ön tarafta Sky Window'umuz var, seyir camımız.
Camımız var. Özür diliyorum. Cam plexiglass mı? Evet.
Cam, temperli.
Temperli cam.
Evet, böyle güneşliğimiz var.
Güzel. Peki sızdırmazlık konusunda aldığınız tedbirler nelerdir? Çünkü bu tür işlemlerde biliyorsunuz en büyük risk sızdırmazlık. Özellikle ön tarafta rüzgara maruz ve yağmurun şiddetine maruz kalabilecek bir alanda en büyük risk sızdırma riski. Bununla ilgili ne tür tedbirler aldınız?
Bununla ilgili özel cam yapıştırıcıları var, kimyasallar var. Onları uyguladık. Yani zaten cam için üretilmiş özel yapıştırıcı bunlar. O yüzden izolasyonla ilgili tabii ki
Testlerinizi yüksek basınçlı suyla testleriniz yapılmıştır sanırım, değil mi?
tüm araçlarımız bittikten sonra tavandan, yanlardan, üstten, her yerinden araca tanzikli su uyguluyoruz.
Güzel.
Önlemlerimizi her türlü alıyoruz.
Çünkü bu daha önce denendi ve deneyen birkaç firma maalesef sızdırmazlık konusunda sınıfta kaldığı için vazgeçmek zorunda kaldı.
Evet. Kaliteli malzeme kullanılırsa hiçbirinde sorun olmaz.
Tabii ki. Sıkıntı olmaz. Çünkü nasıl ki ön cam sızdırmıyorsa üstteki cam da aslında riayet edilirse standartlara sızdırmamasını bekleriz doğal olarak.
Evet. Aracın etrafında hareket sensörü var. Gece birisi yaklaştığı zaman tepedeki spotlar yanıyor.
360.
Aynı zamanda dört tarafında kamera sistemimiz var. Sürekli kayıt altına alıyor.
Çok güzel.
Aracımızın böyle bir paneli var. Orayı Göstereyim.
Kumanda paneli. Evet, çok güzel.
Burada
Sanırım 10 inç civarı bir şey ekran, o ekran.
temiz su, pis su doluluğunu gösteriyor. Şu an suyumuz olmadığı için sinyal veriyor.
Olmadığı için
Buradan tahliye butonu var. Bastığımızda otomatik boşaltma yapıyor.
kışın donmaya karşı risk.
Enerji doluluğumuzu gösteriyor. Güneş panelinden ne kadar alıyoruz. Şu an akümüz ne kadar dolu. Bunun haricinde duman sensörü, gaz sensörü, iç hareket sensörü, dış hareket sensörümüz var. Işıklarımızı buradan açıp kapatabiliyoruz. Artı dimmer sistemimiz var. Işıkları kısıp açabiliyoruz.
Çok güzel.
Bu arabada Truma'nın kombisi kullanıldı.
Turma kombisi var.
Hem sıcak su hem ortam ısıtmayı bununla yapabiliyoruz.
Çok güzel.
Victron enerji sistemimiz var. Akü seviyelerimiz çok yüksek. Araçta yer tipi gene Truma'nın kliması var.
Çok güzel. Safir, Truma Safir falan, evet.
Safir, evet. Kumandasını da şuraya koyduk.
Evet.
Araçta gene 40'a 70 ebadında ledli tavan ekimiz var.
Çok güzel.
Burada da gene geniş depolama bir dolabımız var. Bunu müşterinin isteğine göre bölebiliyoruz.
Evet, raflandırabiliyorsun. Bu da yine aynı şekilde.
Evet.
Çekmeceler Blum'a benziyor. Pardon, menteşeler.
Evet.
Bloom mu? Galiba.
Blum.
Bloom. Camlarımız İthal karavan camı.
Camlarımız Berhili, sinekliği ve güneşliği.
Buzdolabı yine Thetford. Yani kullanılan bütün ürünler Prime markaların, Avrupa markalarının ürünleri. Araç son derece başarılı.
İtalyan var. Kaliteli ürünler.
Ben açıkçası bir hemşerim olarak Doka Karavan'ın bu üretiminden dolayı kendilerini tebrik ediyorum. Ve açıkçası gururlandığımı da belirtmek istiyorum. Dünyanın merkezinden böyle bir ürün çıkmış.
Çok teşekkür ederim.
Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın hemşerim.
Sağ olun. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Senin de ağzına sağlık. Evet dostlar, Doka Karavan'dan çıktıktan sonra devam ediyoruz turumuza. Sol tarafta Camp Star diye, pardon, Can Karavan'mış bu. Bursa Karavan. Can Karavan'da bir araçla da olsa katılmış ki sektörün eskilerindendir. Ve fakat tabii ki o bizim bildiğimiz babanın firması değil. Sonradan el değiştirdiğini duymuştum. Detayları bilmiyorum ama Can Karavan'ı da olsun marka olarak Ankara'da görebiliyor olmak gerçekten bizim için değerli. Onlara da hoş geldin diyoruz. Evet, Nacar Karavan. Sağ tarafta ise Güney Karavan, bir Ankara firması, siteler firması, kendilerini de tanırız.
Can Nacar Karavan TÜYAP İstanbul 2023'ün bence nasıl söyleyelim damgasını vuran firmasıydı. Oldukça fazla çeşitte ve şu anda tam da karşımızda duran katamaran tipi hem karada hem suda ilerleyebilen konsept aracıyla sektörün ilgi odağı olmuştu ki aynı aracı Ankara'ya da getirmişler. Bence Ankara Fuarı'nın belki de en özel firmalarından birisi diyebilirim. Çok başarılı imalatlar olduğunu geçen paylaşımımızda da göstermiştim sizlerle. Berhim cam. Şu cam. Enteresan. Markasını göremedim. Evet. Bir tane semi entegremiz var burada. Ford Transit. Bu da yine Transit bir semi entegre. Son derece titiz çalışılmış konsept araçlar bunlar. Bu arada firmanın ürün modelleri, ürün gamı bu 2-3 araçla sınırlı değil. Ankara'da fuar alanının gerek yetersizliği, darlığı, gerekse de tabii ki şehir içi bir fuara çıkıyor olmanın getirdiği handikaplarla tüm ürünleriyle gelmemişler. Ama eminim ki seneye çok daha fazla ürünleriyle Ankara fuarına imza atacaklardır. Ben tekrar hepsine Nacar Karavan Ankaralılar Başkentler olarak teşekkür ediyorum katılımlarından ötürü. Ve devam ediyoruz. Güney Karavan'dan bahsetmiştik. Ankara'nın hatta belki de bu son pandemi öncesine kadar Türkiye'de yer alan firmaların nadir firmalardan bir tanesiydi. O da giriş seviyesi ve orta gelir grubuna hitap eden modelleriyle fuardaki yerini almış. Güney Karavan'da başarılar diliyoruz. Devam ediyoruz. Uğur Karavan, Bursa firması. Uğur Karavan da ilk yıllarında çekme karavanla uzmanlaşmışken son yıl motokaravanları da ürün gamına katan bir firmamız. Kalite çıtası yüksek bir firma diyebilirim. Hatta İstanbul Fuarı'nda da sınıflama yaparken Swan ve Uğur'u diğer iki firmamızla birlikte Ayrıştırarak demiştik ki bunlar ve diğerleri Gencer Karavan, Swan, Uğur ve diğer firmamızın ismi yabancı bir isim vardı açıkçası, Türk firması ama yabancı isim S-Farm diye isim geliyor. Onlar ve diğerleri demiştim. Bence hala aynı iddianın arkasındayım. Bu firmalar çıtaları Avrupa karavanlara <coughs> çok yaklaşmış durumdalar. Burada da yine Uğur Karavan'ın çalıştığı bir camper görüyoruz. Fiat Ducato'ya çalışmışlar ya da Peugeot, PSA grubu bir araç. Peugeot galiba, jant kapaklarına göre bakıldığı zaman. Kapıyı iptal edip açma çarpma kapı yapılmış. İçeride tavan klimamız söz konusu. Dikey yatak, enine banyo.
Bir saniye.
Enine banyo. Evet, mobilya grupları, bombe kapak. Burada alışılmışın dışında banyo lavabo aracın sol tarafına çalışılmış. Yatak 120'ye 190 gibi bir şey olsa gerek. Sol tarafta dolap, buzdolabı muhtemelen değil. Ha, pardon, buzdolabı girişte sağda, çok farklı bir yere konumlandırılmış. Başarılı olmuş bence. Aç kapı masa ayağımız gazlı amortisörlü. Son derece kaliteli prime bir karavan olmuş. Evet, ilerliyoruz dostlar. Sol tarafta karavan, Nova Karavan. İlk kez duyuyorum bu firmamızı. Bakalım nereli, hangi ilimizdeymiş bu firmamız? Afyonkarahisar firması. O da iki adet camperla, motokaravanla fuara iştirak etmiş. LPG tank kullanılmış. Ya bu açıkçası mevzuatta yeri olmayan ama pratikte kullanılan tartışılası bir çözüm. Ben de kendi aracım için edindim. Ancak koyup koymamakta kararsızım. İlerleyen günlerde kararımı vereceğim.
Evet. Klasik çalışılmış. Klasik bir camper. Yani şimdi dünyayı, Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek var mı? Bence hani bir PSA grubu araçta ya da camper tarzı minibüs ya da panel dönüşüm araçta şu konsept en yaygın uygulanan konsept. Tabii ki bunun estetik kaygıları olan insanlar için çok banal geliyor olabilir ya da sıradan geliyor olabilir ama ben de açıkçası en kullanışlı konseptin bu olduğuna inanıyorum. Çünkü diğer türlü banyoyu arka alıp yan yatağı dik çalıştırdığın zaman 120 santim gibi bir yatak iki kişinin yatmasına ne kadar elverişli? Tabii ki bu kişiden kişiye değişir. Fit insanlarsanız olabilir tabii ki, saygımız var. Ama genel Türk ailesi yapısına göre bu konseptin bence en ideal olduğunu düşünüyorum. Görüşlere saygılıyız. Burada bir başka araç. Bakın bu konsept mesela farklı çalışılmış. Burada arka oturma grubu, banyo öne alınmış ve arkada L biçimi masa sandalye oturma grubu. Evet, ferah mı? Ferah. Oldukça iş yapısı rahatlıyor aracın. Fakat bu araçta da
Buradayım.
bagaj ve depolama alanı sorunu karşımıza çıkıyor. Alttaki aççat yatakların bir tanesinin altını zaten su deposu blok ediyor. Diğerinde akü grubu vesaire koyduğunuz zaman depolama alanı da bu konseptin en büyük sorunu olarak karşımıza çıkıyor. Elbette ki aracın üstünde port bagaj düşünüyorsanız veya arkada römork düşünebiliyorsanız, alternatif çözümleriniz varsa neden olmasın? Yine kişiye özel, ailenin gereklerine özel, beklentilerine özel olarak bu modellerde çalışılabilir. Hiç itirazımız yok. Sadece kısa hafta sonu turları yapıyoruz. Bizim depolama alanına ihtiyacımız yok diyen insanlar için bu konsept gayet ideal ama ben uzun Avrupa turu dahil olmak üzere uzun turlara çıkmak istiyorum, uzun kampingler yapmak istiyorum diyen insanlar için depolama alanı handikapı nedeniyle bu konsepti önermiyorum sevgili dostlar. Evet. Bu arada aracımızın fiyatını şöyle bir 2014 model 269.000 kilometrede PSA grubu bir araç. Anahtar teslim fiyatı 850 bin lira. Bu arada aracımız Peugeot Boxer. Devam ediyoruz. Sol tarafta bir Manisa firması olan My Karavan, çekme karavan firması. Giriş ve orta seviye karavanlar yapan, imal eden bir firmamız. Knot şasi.
Çüplük kalıp olarak çok güzel çalışılmış, çok başarılı bence. Hangi firma yaptıysa şurada biraz sanırım kalıp çıkış hatası olmuş ya da boya hatası. Biraz daha işçilikle, zımparayla vesaire giderseydi süper olurmuş. Başarılı, tebrik etmek lazım. Evet, içerisi klasik giriş seviyesi, ekonomik olarak sınıflayabileceğimiz bir karavan. Kısaca bir de buna göstereyim. En azından yerleşim ve modül görmek açısından izleyenlerimize örnek olsun.
Yani bu da yerlinin Avrupa'sı gibi düşün.
Evet. Karşımızda Kampas diye bir Ankara firmamız. Açıkçası Ankara'da <coughs> outdoor karavan yapan firma olduğunu ben de yeni öğrendim. Son derece başarılı çalışılmış. Ben ilk girdiğimde fuara ilk giriş anında gezme olanağım olmuştu bu karavanımızı. Gerek dış giydirme, birleşmeler, malzeme kalitesi benim oldukça hoşuma gitmişti. Başarılı bulmuştum. Son derece beğendiğim modellerden birisi oldu. Hani outdoor kamp benim işim doğayla diyen insanlar için uzağa gitmeye gerek yok. Bu işleri oldukça başarılı yapan bir firma Ankara'da var. Kampas firmasına başarılar diliyorum.